Var. Biraz bir sonraki durak diyor ve sesli uyarıcı da var.
Evet.
Evet.
Şimdi insanlar bunun için ya birilerine gene zengin ettiler. Hayır, o zorunlu kanunen. O görseller işitme engeli olanlar için, sesli uyarıcılar da görme engelliler için bir sonraki durağı gösteren, uyaran sistemler.
Evet.
Bu kanunen zorunlu.
Evet.
Onun için yapılmıştır. Duraklarda da artık başlatılmıştır. Şimdi belediyeler yapmıyorlar, yapmıyorlar. İşte Temmuz ayında engelliler, engelli aileleri, duyarlı her insan veya dernekler davalar açmaya başlayacaklar. Peki tazminat almak mı bizi özgürleştirecek? Ben inanmıyorum tazminat almanın özgürleştireceğine.
Zaten tazminat almak için açılan davalar mı bunlar?
Zihniyetlerin değişmesi gerekiyor.
Ben hiç öyle düşünmemiştim açıkçası. Yani tazminattan ziyade ben bunun uygulanmasını istiyorum. Bir yaptırım olmasını istiyorum.
Evet.
Bana para filan vermeyin. Bana vereceğiniz parayı lütfen şurayı düzeltmek için kullanın.
Bu noktada ülkemiz 5825 sayılı kanunla 2008 yılının 3 Aralık'ında Dünya Özürlüler Günü'nde Birleşmiş Milletler Engelli İnsan Hakları'na raporuna imza attı. Ben 50 maddelik bir rapor bu ve bunu kabul etti.
Hı hı.
Burada bir taahhüt var. Bu taahhütün ikinci aşaması Türkiye'de çözümlenemeyen soruların üst mahkemeye taşınması. O henüz duruyor.
Hı hı.
Ama bu tarafta bunu atarak da bir taahhütte bulundu. Şimdi biz bu kadar engelli anne, baba, eş, çocuk, kardeşiyle birlikte 40 milyonu kapsayan bir konu bu aslında.
Evet.
Sokağa çıkamama konusu ve hayatın içinde yer alamama konusu. Bunun için bir madde var. Hiç kimsenin yaşam hakkı, eğitim hakkı, sağlık hakkı engellenemez.
Evet.
Engelleyenler kişi ve yetkililer hakkında Türk Ceza Kanunu'nun ilgili maddesince paraya çevrilmeyen hapis cezası uygulanabilir diyor.
Hı.
Bizim hazırlığımız tamamen tazminatın, sembolik tazminatların dışında bu paraya çevrilmeyen hapis cezalarının uygulanması.
Evet.
Bu konuda Sayın Başbakanımızın da, Sayın Bakanımızın da kim olursa olsun gereken yapılmalı. Niye? Biz söz verdik.
Hı hı.
Bu bizim hükümetimizin çıkardığı bir kanun. Ne demek diyor.
Kararlılıkla bunların uygulanabileceğini düşünüyor musunuz? İnanıyor musunuz Adem Bey? Merak ediyorum.
Şimdi biz mücadele ediyoruz dernek olarak, arkadaşlarım, kişisel olarak ben.
Hı hı.
Ben aynı zamanda Rize Ardeşen Engelliler Derneği'nin de başkanıyım.
Hı hı.
Orada belediye ile kaldırımları düzelttik. Bayağı yol aldık. Üstüne gidince, mücadele edince yapılmıyor. Ama maalesef Türkiye'deki en azından benim başkanı olduğum Rize'deki Ardeşen Engelliler Derneği Başkanı ve Engelsiz Hayat Dayanışma Derneği sivil toplum örgütü.
Hı hı.
Yani hiçbir yere bağımız yok, hiçbir sponsorumuz yok, hiçbir siyasi yelpaze altında olmadığımız için haklarımızı korumak anlamında söz söyleyebiliyoruz, eleştirebiliyoruz. Ama maalesef Türkiye'deki birçok sivil toplum örgütü bir siyasi partinin uzantısı veya bir şirketin, bir reklam aracının uzantısı olduğu için susup bekliyorlar. Minimum küçük küçük şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Biliyorsunuz siz, Engelsiz Hayat Dayanışma Derneği olarak ben neredeyse Türkiye'nin çağrıldığımız her üniversiteye gidip üniversite öğrencilerine engelsiz hayatı, mimari zorunlulukları, eşit eğitimi, eşit sağlığı anlatıyorum. İlkokullara dahi gidiyorum.
Hı hı.
Liselere dahi gidiyorum. Neden? Çünkü zihniyeti değiştirmemiz gerekiyor. Mevcut yapıdaki idareciler, mevcut yapıdaki yöneticiler ve büyüklerimiz maalesef onların zihniyeti değişmiyor. Geleceği kurtarmak adına biz ilkokullara kadar eğildik, ilkokullara kadar indik. Karadeniz'de Ardeşen Engelliler Derneği olarak, bu tarafta da Engelsiz Hayat Dayanışma Derneği olarak bütün Türkiye'de ilkokuldan üniversiteye kadar çocukları bu konuda bilinçlendiriyoruz. Hayatın eşit paylaşılması gerektiğini, hepimizin birer engelli ve yaşlı adayı olduğumuzu, farklılıklarla bir arada yaşayabilmeyi öğretiyoruz aslında.
Evet. Şimdi çok güzel bir şey değindiniz. Hani ben yaşlanacağım, ileride ben de engelli olabilirim kaygısı evet bir yana. Ama ben şimdilik engelsiz diyelim fiziken bir vatandaş olarak bunu da kendime haksızlık olarak görüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ben niye vatandaş olduğum ülkede bunu bilerek yaşıyorum? Beni bir kere bu yine insan olarak rahatsız ediyor. Yani ben vatandaşlarımın, aynı ülkede yaşadığım engelli vatandaşların sokağa çıkamaması benim için de bir utanç meselesi.
Evet.
İlla hani işte yaşlanacağım, engelli olmam vesaire gerekmiyor. Bu beni hani birçok adaletsiz, eşitsiz anlamda kızdıran bir duygu zaten. Yani niye benim vatan... Çünkü hepimiz çalışıyoruz. İş vergiye geldiği zaman hepimiz çok ağır vergi yükü altındayız.
Katmerli katmerli.
Ama ben diyorum ki ben vatandaş olarak çalışıyorsam, vergimi ödüyorsam ben yaşadığım ülkeyle gurur duymak istiyorum. Ben yaşadığım ülkede bir felaket olduğunda, bir işte adaletsizlik sağlıkta, eğitimde ve engelsiz yaşamda bir sıkıntı yaşandığını görmek istemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ben çalışıyorum, üstüme düşeni yapıyorum vatandaş olarak ve bunu izlemek benim gururuma dokunuyor.
Önce söylediğim güzel bir şey var ama sadece burada otoriteninki de yetmiyor. Yani ben eminim şu anda Nişantaşı'nı düşünün, Beyoğlu'nu düşünün ve uygulandığını düşünün bunun.
Evet.
Her gün ne tartışma olacak oraya otopark olarak kullanabilmek için o arabalar girecek, çıkacak, ceza kesseniz bile girecek. Yani vatandaşın da burada görevi yetkisi var
Olsun, tartışma olsun.
Hı hı.
ama önce olsun. Bir de olimpiyatlara da izliyoruz, Avrupa Şampiyonası'na da izliyoruz.
Evet.
Yani gelse buraya
Ha, şimdi Adem Bey'in çok
Geleceğim şimdi. Geleceğim.
komisyon, gelecek misiniz yani?
güzel açıklamaları var onunla ilgili.
Geleceğim şimdi.
Onu görse zaten adam gider yani, geri döner. O direği görse.
Şimdi bakın. Engellilerin olimpiyatlara değinmişken o konuyu geçelim isterseniz.
Hı hı.
Türkiye'de engelliler 13 tane branşta spor yapıyor.
Hı hı.
13 branşta. Evet. Hiçbirimiz görüyor muyuz?
Hayır.
Sadece ilgililer görüyor. Neden? Çünkü toplum, evet.
Birazcık basket, yüzme haberleri alıyoruz.
Çünkü maalesef toplumu oluşturan bizler, engelli aileleri, babası, annesi, öncelikle çocuğunun engelli olduğunu kabul etmiyor. Ondan utanıyor.
Biri, daha bunu aşamadık. İki, engelli kendi engelinden utanıyor. Bunu aşamadık.
Görünmek istemiyor. Doğru.
Üç, sonra da toplumu suçluyor. Toplum zaten biziz. Bakın 40 milyon kişi engellilik konusuyla direkt ilgili. 25 milyon seçmen demek bu.
Evet.
Ve inanın bu konuda hizmet edenler iktidarda olmayı hak ediyor ve iktidardalar. Bunu tartışmaya bile gerek yok. Peki muhalefet ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. Yapmamak için uğraşıyor. İnanın ben bir merak ediyorum. Bir muhalefet partisi o kadar aydınlar, çağdaşlar, o kadar mimarlar, mühendisler, insan haklarından yana Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanlarımız neden bunları yapmıyor?
İnsan haklarından yana mı?
Uyardığımız halde kendisini saygı ve sevgiyle anıyorum. Sayın Alişan Özkan benimle bir röportaj yaptı biliyorsunuz, kuzeniniz.
Kuzenim, evet.
Engelsiz turizmle ilgili. Görüş açım değişti dedi. Ben ona şeyi anlatmıştım. Kadıköy'de Yel Değirmeni semti yapılıyor.
Hı hı.
Defalarca belediye uyardık ama uygun yapmadı inadına. Ama Büyükşehir Belediyesi ana arteri uygun yaptı. Görme engelliler için duyumsanabilir yüzey yaptı, rampa yaptı. Dedi ki, geçen gün konferansa geldi. İstanbul Ticaret Odası'nda engelsiz turizm konferansı yaptık. Ticaret Odası 20 bin kişiyi çağırdı. Alişan dedi ki, inan Fener yolunda düzenleme yapılıyor. Gidip ben söyledim. Ben bir gazeteciyim. Engelli yakınım var. Bu kanunen yaptığınız uygun değil. Görme engelliler için duyumsanabilir yüzey yok. Rampalarınız uygun değil ve bu babaları koymayın. Ciddiye almadılar ve yaptılar dedi. Şimdi dava açtıktan sonra bunun için tekrar düzeltilmesi için para verecekler. Şimdi engelli sporunda,
Kim verecek bu parayı Adem Bey?
Ama burada şeyi anlıyorum ben. Sonuçta yani CHP dedik ama şu anda partiler üstü bir şeye gidiyor.
hayır AK Partililer de MHP tabii yani parti yok.
Ama şey var, niyet var, uygulama yok.
Hayır, niyet de yok herhalde.
Ha, niyet de yok.
Niyet de yok yani inadına yapıldığına göre.
Evet.
Şimdi spor yapıyor engelliler 13 branşta ve deplasmanlı ligde.
Tamam.
Ama maalesef deplasmanlı lig olmasına rağmen konaklama yok. Neden? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti hudutları dahilinde
Otel yok.
Engelsiz otel.
engelsiz otel yok. Engelsiz restoran, engelsiz kafe yok.
Marmaris'te bir otel vardı. Ne oldu?
Engelsiz yok, onu konuşmayalım.
O gitti mi?
O yok artık.
Heh, konuşmayalım bile. Tamam.
Ama şimdi bundan sonrasında şöyle olması gerekmiyor mu?
Şimdi Bodrum'da bir otel var.
Engelsiz otel yok ama otel artık engellilerin de kalabileceği şekilde olmalı.
Şimdi bakın. Kanun çıktıktan sonra Turizm Bakanlığı'nı zorladık. Turizm Bakanlığı verdiğim şeyde görsellerde vardı. Geçen yıl Haziran ayında bir genelge yayınladı. Dedi ki kanun gereği, teşvik kapsamı gereği otellerin herkesin erişilebilirliğine uygun olması gerekiyor. Yani otele görme engelli de, tekerlekli sandalyeli de, işitme engelli de tek başına gelip konaklayabilmeli ve bu konuda çok büyük bir potansiyel var. Yani Türkiye'de 5 milyon tatil yapmak isteyen engelli var ve bunların aileleri var.
Avrupa'da sürekli tatil...
Hiç değilse ticari bakın olaya diyorsunuz yani.
Hayır, ticari bakın diyoruz zaten.
Evet.
Avrupa'da 20 milyon engelli var. Yılda 2 defa tatil yapıyorlar. Yaşlılar da tabii engel sınıfında biliyorsunuz.
Ki bu kadar Avrupalı'nın Türkiye'ye tatile geldiği, hani böyle bir alışkanlığın oluştuğu bir konjonktür.
Evet. Yani işte ben Avrupa'ya konferanslara gidiyorum. Hep aynı soruyla karşılaşıyorum. Bu sene de mi gelemiyoruz ülkenize?
Hı.
Onlar Venezuela'ya gidiyor, Amerika'ya gidiyor, pahalı ülkeler ve bir miktar da İspanya'ya gidiyor. Otellerle bir sürü çalışma yaptık. Dedik ki böyle böyle işte hem kanun gereği hem de bakın sizin sezonunuzu uzatacak, size para kazandıracak, bize de özgürlük sağlayacak, tatil yapma özgürlüğü sağlayacak bir şey, hakkımız bu bizim. Oteller, fuarlara katıldık vesaire yaptık, biliyorsunuz siz mevzuyu.
Evet.
Birebir görüştük, bakanlıktan yazı yollattık falan. İşte konferans yaptık, bilgilendirme konferansı ve mimari çizimleri gösteriyoruz. Hiçbir yerde ulaşamazlar buna. Avrupa Birliği standartlarında olan restoran, kafe, otel, otel odası, tuvaleti, mutfağı.
Araştırma zahmetine katlanmayacaklar. Siz zaten...
Sunuyoruz bunları ve ücretsiz sunuyoruz. Gelmediler. Çok azı geldi. Ticaret odasındaki yetkililer emeklerine sağlık. Onlar çok üzüldüler ya. Bu kadar otel var. Ve olimpiyatlar. Biz son 20 yıldır olimpiyatlara aday oluyoruz. Son 3'e her zaman giriyoruz. Ama bizi seçmiyorlar. Neden?
Neden acaba?
Tabii olimpiyatlara engelli sporcular nasıl gelecek?
Hayır, olimpiyatlarda engelli sporcu yok. Ama bir standart var.
Ha, ben
Tabii.
Olimpiyatların yapıldığı ülkede ve şehirde 2 yıl sonra paralimpik yapılır.
işte onu diyeceğim. Paralimpik'te
Paralimpiyi siz Türkiye'de nasıl yapacaksınız? Ha dersiniz ki 10 yıl içinde ben düzenlerim. Ya 97'de çıkmış imar kanununa girmiş engelsiz mimari. 2005'te AK Parti hükümeti tekrar bunu gündeme getirmiş, kanun koymuş, cezalar koymuş. Geçen 7 yılda bir basamağı bile yapamamışken gelecek 10 yılda da yapamazsın. Çünkü Paralimpik'te engelli sporculara bir yer yap, oraya tıkıştır, orada kalsın, maçını yapsın, gitsin yok. Sokağa çıkacak, restorana gidecek, kafeye gidecek, caddeye çıkacak, otelde konaklayacak. İstanbul'da kaç tane engelli odası var biliyor musunuz?
Otelleri söyler misiniz?
Evet.
Ne kadar?
Kaç tane odası? 15 milyonluk İstanbul'da kaç tane engelli odası var?
korkuyorum.
Yani ne bileyim, iyimser bir fikirle
Fikir yürütün ya.
100. Aynı anda söyledik yalnız 100.
%100. <laughs> Cips kola.
Evet. <laughs> Yani 20 taneye ulaşabildik. Bu da oda engelli, oda engelsiz içi ama odaya gitmek mümkün değil. Asansörler dar, girişi uygun değil. Biz uluslararası bir, biliyorsunuz Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı, Dünya Bankası ve Dünya Sağlık Örgütü Türkiye'de çok önemli bir otelde engelli çalıştayı yaptık. Konferans salonunun engelli tuvaleti yoktu, tuvalete erişim yoktu. Dışarı çıkıp binadan tuvalete girildi karda.
Abi o
Böyle bir ülkeyiz ve maalesef, maalesef insanlar bunu akıllarına getiremiyorlar. Yani turizmcilere diyoruz ki bakın bu sizin için çok iyi bir kapı, gelir kapısı.
tabii ki.
Artı kanunen de zorunlusunuz. Neden? Çünkü genelge yayınlandı, size gönderildi hepinize.
Yapmıyorsunuz. Ha, davalar açılacak, ceza ödeyeceksiniz. Tamam, siz bilirsiniz ama burada da büyük bir kaybınız var. Ve biz artık herhalde şey yapacağız. Mesela bugün öğleden önce ilk daha çalışmaya başladığımızdan beri bizi takip eden, sürekli gelin bu oteli engelsiz hale getirelim diyen bir grupla görüştük bugün.
Hı hı.
Gayet gönüllü gittik arkadaşlarla, tespit ettik, yol haritasını çizdik. Yapacaklar ve iddialılar, diyorlar ki ilk biz olacağız Türkiye'de. En azından İstanbul'da.
Biz de takipçisi olalım.
Hı hı.
Ayrıca şimdi sizi soluksuz dinliyorum ben. Eminim seyircilerimiz de öyle.
Ama şimdi çok önemli bir şey söylemem lazım.
Tamam, çok önemli bir şey reklamlardan sonra söylerim size, çok önemli sözünüzde reklam alalım.
Peki.
Bir de ben reklamlardan sonra sizinle bir eylem örgütlemek istiyorum. Hep birlikte 8 Temmuz'dan sonra gayet militanca şu otellerle ve kamuya açık bütün alanlarla savaşmanın engelli engelsiz bütün vatandaşları olarak bir yolunu örgütleyelim derim.
Tamam.
Ne dersiniz?
Tamam. Çok iyi olur. <laughs>
Reklamlardan sonra bakalım kıyametler kopacak burada.
Çok kopacak, evet. <laughs>